Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir etkinlikte yeniden beraberiz. Şimdi bakın bakalım önümde neler var. Evet, bunlar mutfakta kullandığımız araç gereçler değil mi? Şimdi bugün sizlerle birlikte bu araç gereçleri bir tanıyalım. Bakalım içlerinizde bunları tanıyanlar, daha önce kullanmış olanlar var mı? Merak ediyorum açıkçası. Buradan başlayalım isterseniz. Sizce bunun ne olduğunu bilen var mı? Hı? Evet, bu bir yumurta fırçası arkadaşlar. Bununla yaptığımız çöreklerin, böreklerin üzerine böyle yumurta sürebiliriz. Bu yumurta fırçası. Peki, bunu daha önce hiç gören oldu mu? Evet, bu bir çorba kepçesi arkadaşlar. Bununla yaptığımız, pişirdiğimiz çorbaları kaselerimize koymak için kullanıyoruz. Peki bunun ne olduğunu bilen var mı? Bunun adı çırpıcı. Evet, eminim ki bunu daha önce aranızda kullananlar mutlaka olmuştur. Eğer daha önce kek yaptıysanız bununla böyle yumurtaları çırpmışsınızdır. Peki bunun adı ne? Bunun adı maşa arkadaşlar. Bu da tencerelerde böyle çok sıcak yemekler olduğu zaman elimizle tutamayacağımız sıcaklıkta olan şeyleri çevirmemiz için işe yarıyor. Mesela bir tavuk pişiriyorsanız tavuğu böyle tutup bununla çevirebilirsiniz. Maşa. Peki bunun ne olduğunu bilen var mı? Bakın. Buralarında delikleri var. Buralarında tırtıkları var. Bunun adı limon sıkacağı arkadaşlar. Limonlarımızı da ikiye kesip bunun üzerine koyup böyle sıkıca döndürdüğümüz zaman limonumuzun içindeki suyu bunun içine aktarmış oluyoruz. Ve böylelikle rahat bir şekilde limon suyunu istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Bunun adı da limon sıkacağıydı. Benim bugün mutfaktan seçtiğim araç gereçler bunlardı. Hadi siz de mutfağınızda nasıl araç gereçler kullanıyorsunuz? Bizlere gösterin, anlatın, olur mu? Seçtiğiniz bir araç gereci bir video çekerek bana anlatabilirsiniz. Videolarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.